Merhaba sevgili izleyiciler, bir an için hayal edin. Kısa bir süre sonra daha sağlıklı, daha enerjik ve daha fit bir bedene sahip olmak. Bu hayal gerçek olabilir ve bugün sizinle evde hızlı kilo vermenin sırlarını paylaşacağım. Eğer bu sefer gerçekten başaracağım diyorsanız doğru yerdesiniz. Şimdi hayatınızdaki bu dönüşüm yolculuğuna birlikte adım atma vakti geldi. Kilo verme süreci genellikle birçok zorluğu beraberinde getirir. Ancak içinde bulunduğumuz çağın getirdiği yeniliklerle evinizin konforunda hızlı ve etkili bir şekilde kilo verebilirsiniz. İşte sizi hayalinizdeki sağlıklı bedene ulaştıracak adımlar. Sonuncu çok önemli. Adım bir. Beslenmeye dikkat. Kilo verme süreci temelde mutfakta başlar. İlk adım, beslenme alışkanlıklarınızı gözden geçirmektir. Yüksek proteinli besinlere odaklanarak vücudunuzun daha uzun süre tok kalmasını sağlayabilirsiniz. Tavuk, hindi, balık, yumurta ve mercimek gibi protein kaynakları sizi tok tutarken kas yapımını da destekler. Rafine şeker ve işlenmiş yiyeceklerden uzak durarak doğal şeker içeren meyve ve sebzeleri tercih edebilirsiniz. Ayrıca porsiyon kontrolü, her öğünde yediklerinizi daha iyi yönetmenizi sağlayarak kalori alımınızı kontrol altına almanıza yardımcı olur. Adım iki. Su içmeyi ihmal etmeyin. Su, vücudunuzun verimli çalışması için elzemdir. Gün boyunca yeterli miktarda su içmek, metabolizmanızı hızlandırmanın yanı sıra toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Ayrıca su içmek, yemekler arasında açlık hissetme ihtimalinizi azaltır ve daha az yemenize yardımcı olabilir. Adım üç. Hareket etmek şart. Evde egzersiz yapmak, kilo verme sürecini hızlandırmanın harika bir yoludur. Hareket, enerji harcamanızı artırır ve kas yapımını teşvik eder. Jumping jackler, kardiyo aktivitesini artırarak kalori yakmanıza yardımcı olur. Squatlar, bacak ve kalça kaslarını çalıştırırken metabolizmanızı hızlandırır. Plank, hem karın kaslarını güçlendirir hem de vücut dengelemeye yardımcı olur. Egzersiz programınızı çeşitlendirerek vücudunuzun farklı bölgelerini çalıştırabilirsiniz. Adım dört. Stres yönetimi. Stres, kilo verme sürecini olumsuz etkileyebilir. Stres hormonu kortizol, yağ depolanmasını artırabilir. Yoga, meditasyon veya basit derin nefes egzersizleriyle stresi yönetmeye çalışmak, kilo verme hedeflerinize daha sakin bir zihinle odaklanmanıza yardımcı olabilir. Adım beş. Uyumlu bir uyku. Uyku, sağlıklı bir yaşam tarzının temel taşlarından biridir. Vücudumuzun enerji topladığı, hücrelerin onarıldığı ve zihinsel denge sağlandığı bir süreçtir. Yeterli ve kaliteli uyku almak, hızlı kilo verme sürecinizi desteklemenin yanı sıra genel sağlığınızı korumanıza da yardımcı olur. Modern yaşamın getirdiği yoğunluk ve teknoloji kullanımı, uyku düzenimizi olumsuz etkileyebilir. Ancak uyku kalitesini artırmak için bazı adımlar atabilirsiniz. Düzenli uyku saatleri belirleyin. Her gün aynı saatte yatıp kalkmak, biyolojik saatinizi düzenler. Bu da uyku kalitesini artırır.
Vücudunuz alışkanlık kazandığında, uykuya dalma ve uyanma süreçleri daha kolay hale gelir. Uyumadan önce rahatlatıcı aktiviteler, yatmadan önce uyarıcı aktivitelerden kaçının. Kitap okuma, hafif yürüyüş veya meditasyon gibi rahatlatıcı aktiviteler, zihninizi sakinleştirerek uykuya geçişi kolaylaştırabilir. Uygun bir uyku ortamı oluşturun. Uyku ortamınızın rahat ve karanlık olmasına özen gösterin. Yatak odanızın sıcaklığı, ses seviyesi ve ışığı, uyku kalitesini etkileyen faktörlerdir. Rahat bir yatak ve uygun bir yastık da uyku konforunuzu artırır. Unutmayın ki her bireyin uyku ihtiyacı farklıdır. Genellikle yedi sekiz saat uyumak önerilse de, vücudunuzun dinlenmiş hissettiği uyku süresi değişebilir. Yeterli uyku almak, enerji seviyelerinizi artırır, metabolizmanızı düzenler ve genel olarak sağlığınızı destekler. Uyku düzeninizde yapacağınız iyileştirmeler, hem kilo verme sürecinizi kolaylaştırır hem de genel yaşam kalitenizi artırır. Bugün evde hızlı kilo verme konusunda değerli bilgileri paylaştık. Eğer videomuzdan faydalı bilgiler aldıysanız, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize ve sağlığınıza yatırım yaparak, daha mutlu ve sağlıklı bir geleceğe doğru ilerlemeye devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıklı ve enerjik günler dileriz.